Ütopya T V'den herkese merhabalar. yirmi dakika programına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç günlerden Salı. Evet, bugün gündeme düşünmek ve konuşmak suç mu başlığını aldım. Tabii neden diyeceksiniz, yeni mi? Ee, yaşamış olduğumuz coğrafyada her zaman konuşmak ve düşünmek suç olmuştur. Neden bu başlığı kullandım diye düşünenler olacaktır şüphesiz. Biliyorsunuz bu ülkede gerçekten bazen hiç e, olmadık kadar çarpıcı gelişmeler oluyor. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz otuz bir yıldır, ya düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de otuz bir yıl, otuz bir yıla aşkındır cezaevinde olan Nevzat Öztürk tahliye olması gerekirken tahliye edilmiyor, biliyor musunuz? Gerekçe ne? Ee, tabii ki bu cezaevlerinde, tutuk evlerinde devletin kendisinin uygun bulmuş olduğu kitaplar koyuyorlar. Sözüm ona, oradan yeterince kitap alıp okumamış. İşte Nevzat Öztürk, şu an fotoğrafını ekrana getirdiğimiz e, insan. E, yani bütün gençliği, bütün hayatı cezaevinde geçmiş. Ama serbest bırakmıyorlar. Bir de elektriği fütursuzca kullanmış. Ya cezaevinde bir insan nasıl bu gerekçelerden dolayı serbest bırakılamaz? Şimdi bu ülkede adaletten bahsedenler var, hukuktan bahsedenler var. İşte bu tür hadiseler olduğunda sesi çıkmayanlar da tam da bu kesimdir. Hukuk bunun neresinde? Bu insanlar niçin tutuklu? Cezaevleri tıka basa insan dolu. E, kimse bunları gündeme almıyor, tartışmıyor, konuşmuyor. Fakat bazen öyle şeyler oluyor ki biliyorsunuz, tabii ismini vereceğim. Hiçbir bahis görmüyorum. E, Tele bir diye bir e, televizyon kanalı var. Gazeteci Yanar, e, Merdan Yanardağ orada bir süre önce bir açıklama yapmıştı. Aslında o açıklama benim dikkatimi çekmişti. Şöyle ki, biliyorsunuz Türkiye'de altmış sekiz kuşağı diye bilinen işte Denizler, Mahirler hep böyle konuşulur. Fakat bunlar içerisinde bir de T K P M L T K'nun kurucusu olan İbrahim Kaypakkaya var. İbrahim Kaypakkaya'nın ismi hiç anılmaz.
E, çünkü İbrahim Kaypakkaya'nın Türkiye'de Kemalizme ilişkin farklı bir bakış açısı vardı. Türkiye'de Kemalizmi faşizm olarak değerlendiriyordu. Türk devletini Kürdistan'da sömürgeci ve milli zulüm yapan bir devlet olarak gördüğü için e, diğer Türk sol hareketinden bu yönüyle siyasi bakış açısı gerçekten temelden bir e, ayrım, ayrışma gidiyordu. Bu çok önemliydi. E, bundan dolayı da İbrahim Kaypakkaya mücadelesini tabii ki Kürdistan'da başlatmak istiyordu. Çünkü diyordu milli zulüm nerede çoksa orada mücadelenin potansiyeli daha çoktur. Dolayısıyla Kürtlerin milli zulme karşı baş kaldıracağını ve mücadelenin temel odağında Kürdistan olacağını söylemişti ve gidip Dersim'de bu mücadeleyi başlatmak istemişti gencecik yaşta bir grup arkadaşıyla. Çok uzun sürmedi mücadeleleri fakat tarihe çok önemli izler bıraktılar. Daha sonra Türk Devleti tarafından yakalandı. Diyarbakır cezaevinde yaralı olarak yakalandı. Ali Haydar yanında katledilmişti. Kendisini ve arkadaşlarını Diyarbakır cezaevinde çok yoğun baş, baskılar, işkenceler gördü ve daha sonradan işkencelerle e, katledildi. Merdan Yanardağ tam da bunu bu şekilde e, Tele bir ekranlarında e, İbrahim Kaypakkaya'nın ölüm yıl dönümü olan on sekiz Mayıs'ta bu şekilde anlatmıştı ve gerçekten ilk defa e, ben kendisini bu yönüyle takdir ettim. Yani kimsenin artık böyle kendi devrimciyim diyen, solcuyum diyen o radikal kesimler bile bu isimleri unuttular. Ya da olması gerektiği perspektifle anlıyorlar, anlamlarını boşaltıyorlar, içeriklerini boşaltıyorlar. Neden bunu söyledim? Mesela Türkiye'de yetmiş ikide e, Mahirleri zaten etrafını sararak katlettiler. Ama Deniz Gezmişler'in idamına karar veren bir zat e, C H P'nin kendisi de vardı. Yani bunu onayladılar. E, şimdi önce vuruyorlar, öldürüyorlar, katlediyorlar. Ondan sonra kahraman olarak ilan ediyorlar. Bakıyoruz ölüm yıl dönümlerinde bunları anlıyorlar. Ne kadar utanmazca, ne kadar yüzsüzce bir şey değil mi? Ee, yani bundan dolayı onları yine de böyledir, böylece riyakarca bir sahiplenme varken İbrahim Kaypakkaya hiç anılmazdı. Çünkü temel nedeni Türk Sol Hareketi e, Kemalizmi ilerici görüyordu, devrimci görüyordu. E, Kemalizmle ideolojik olarak çok ayrı düşmüyorlardı. Ama İbrahim Kaypakkaya ise bu konuda çok farklı, temelden ayrı bir e, perspektifle diğer sol hareketlerden ayrışıyordu. E, yani niçin bunu belirttim? E, Merdan Yanardağ'ın bu açıklamasını önemsemiştim açıkçası. Takdir de ettim o gün, bravo dedim, aferin, yani doğru bir yolda ilerliyor. Şimdi yeni bir çıkış daha yaptı. Çıkışı ne? Ee, Yanardağ biliyorsunuz dün gözaltına aldılar ve tutukladılar. Ona da diyorum böyle olduğuna göre e, doğru bir yoldadır. E, aferin diyorum kendisine. Neden? Yani ilk midir? Şunu söyledi. Dedi ki e, Abdullah Öcalan'a uygulanan tecridin hukukta hiçbir yeri yoktur. Tabii önce diyeceksin günaydın. Yani yirmi beş yıldır İmralı Adası'nda tutuklu olan Abdullah Öcalan yeni mi keşfedildi? Ailesiyle, avukatlarıyla görüştürülmüyor. Yani gerçekten insanlık dışı bir muamele, tamamen bir tecrittedir. Ee, böyle bir düzen olur mu diyor. Abdullah Öcalan çok kitap okuyan, siyaseti doğru okuyan, doğru çözümleyen son derece zeki bir kişidir ifadelerini kullanıyor. Yani bir yorum yaparken böyle bir yorum, ya bu bir düşünce. Şimdi bundan dolayı terörizmi övmekten dolayı terörizmi övmüş oluyor. Terör örgütünü, terör örgütünün liderini tırnak içerisinde, tabii ben terörist görmüyorum. Ve bunu yayından sonra göz, gözaltına aldılar ve daha sonra tutukladılar. Şimdi biz başından beri şunu söylüyoruz. Bu ülkede yıllardan beridir, aslında bu cumhuriyet kurulduğundan beri her zaman düşünen insanları içeri attılar. Düşünüp de konuşanları, düşünmek ne, konuşmak ne, sorgulayan, haksızlıklara, var olan adaletsizliği, hukuksuzluğu eleştirip bunlara karşı çıkan, hak arayan, hukuk arayan insanları, kesimleri her zaman bertaraf ettiler. E, dolayısıyla Türkiye'de muazzam bir gecikme var. Bu konuda dünyanın her yerinde halk ayaklanır. Mesela nedir? Yoksulluğa karşı ayaklanırlar. Neden? Çünkü açım, ekmek istiyorum diyor ya da işsizdir. İş isterim diyor, değil mi?
E, belli sosyal hakları kısıtlanmıştır. Onları ister. Talebeler olsun, gençler olsun, emekçiler olsun, maden işçileri, tekstil işçileri, inşaat işçileri, e, yani hayatın her alanında hakları gasp edilmiş olan insanlar kendi devletlerine, iktidarlarına karşı bir başkaldırı yaparlar. E, bu kötü bir şey değil. E, hak aramak her zaman en doğru mücadele yöntemlerinden biridir. Mücadele demek sadece silahlı mücadele değil, bunun sivil yöntemleri vardır, yürüyüşler var, mitingler var, kampanyalar var, birçok sivil itaatsizlik eylemleri söz konusudur. Ancak Türkiye'de bir türlü şu olmuyor. Ne olursa olsun bizim devletimiz en iyisini yapar. Ne yaparsa yapsın, yani hırsızlık yapar, bizim devletimizdir, yani yapabilir. Bizim devlet kaçakçılık yapıyor, eroin ticareti yapıyor, uyuşturucu ticareti yapabilir. Bizim devletimiz yapıyorsa bir bildiği vardır. Silah kaçakçılığı yapıyor, cihatçı teröristleri kendisi besliyor, uluslararası çeşitli ülkelere gönderiyor. Olsun, bizim devletimiz yapar bunu. Yapabilir. Devletin başındakiler halkın bütün emeğini çarçur ediyorlar, sömürüyorlar, istedikleri şekilde yiyorlar. Ama yesinler diyor, çünkü o bizim büyüğümüzdür, devletimizin başıdır. Ee, yani yemesini biliyor demeye geliyor neredeyse. Ya sen onu yemesini mi, kendini mi düşünüyorsun? Mesela şu Avrupa ülkelerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Halk diyelim vergi veriyor değil mi? Fakat insanlar vergiyi verdikten sonra devlet bu verilen vergileri neye kullandı? Halka bu hizmet nasıl geri döndü? Bunun takipçisi olabiliyor musun? Ee, veyahut da şunu söyleyelim. Çeşitli ülkeler kendi askerlerini savaşa gönderiyorlar. Halk ayağa kalkıyor. Diyor ki ben çocuğumu askere göndermem. Ee, yani sadece çocuğum gidip başkasını öldürsün değil, çocuğum da ölmesin diye önce bunu önüne engel olmaya çalışıyor. Fakat Türkiye'de hiçbir zaman böyle bir şey ne görülür ne de duyulur. Şimdi e, ben Yanardağ'ı anlatırken onun böyle çok e, ille de her yönüyle çok iyi bir ama araştırmacı bir gazeteci şüphesiz. Onu savunmak anlamında değil, haksızlığa uğrayan herkesi tabii ki dile getirmek zorundayız. Ama ne yazık ki bunlar Gazetecilik adı altında Kürt gazetecilerine, Kürt aydınlarına, Kürt diplomatlarına, Kürt siyasilerine, Kürt halkına yapılan hiçbir kötülüğü yüksek sesle dile getirmiyorlar. Şimdi bundan dolayı bunları böyle bu şekilde savunmak tabii ki doğru değil. Ama sadece e, Abdullah Öcalan'a ilişkin söylemiş olduğu şey doğrudur. E, Abdullah Öcalan yirmi beş yıldır içeride, normalde artık serbest bırakılması gerekiyor. Bunun artık hiçbir yasal e, çerçevesi yok. Daha fazla içeride tutulmaması gerekiyor ama bunlar hem avukatlarıyla, ailesiyle görüştürmüyorlar ve aynı zamanda buna ilişkin görüş beyanında bulunanları ise suçluymuş gibi onları gözaltına alıyorlar. Garip bir ülkedir. Mesela katilleri e, yargılamıyorlar kadın cinayetlerinde. Kadınları suçluyorlar. Çocuklara taciz ve tecavüz oluyor. Onları e, gazeteciler yazıyor, deşifre ediyorlar. Onları teşhir etmiyorlar, onları yargılamıyorlar. Ne yapıyorlar? Alıyorlar, e, bunu haber edeni, bunu deşifre edenleri suçlu buluyorlar. Onları tutukluyorlar. Böyle çok çirkin, her tarafından hakikaten pislik akan bir ülkede yaşanıyor. Fakat Türkiye'de belki bunu hepimiz fark ettiniz. Her defasında Türkiye hukuk devletidir deniliyor. Bunu kim söylüyor? <laughs> Başta iktidarda olanlar ve kendi muhalefetim diyen bir cümle. Hepsi Türkiye hukuk devleti. Türkiye'de şöyle olmaz, böyle olmaz. Türkiye hukuk devleti değil. Hukuk devleti hukuk çerçevesinde işler ve herkese eşit yaklaşır. İnsanların gerçekten tespit edilmemiş suçları olmadığı sürece onlar suçlu görülmez. Mesela Selahattin Demirtaş ve arkadaşları Kobani davasından yargılanıyorlar bugüne kadar. Onların dosyaları boş, bütün iddialar çürük, hiçbirinin belgesi yok ama rehine tutuluyorlar. Şimdi böyle bir yerde hukuktan bahsedilemez. Veyahut da bir ülkenin başkanı çıkıp da ben buradayken, burada olduğum sürece o bırakılamaz. Bu hukuk değil. Bir ülkenin başbakanı olabilirsin, cumhurbaşkanı olabilirsin ama hukuk ayrı bir şeydir. O ülkenin başkanı veyahut da başbakanı olmak ayrı bir şeydir.
Bundan dolayı e, işte çıkıyor Erdoğan, ben diyor burada olduğum sürece e, Selo, Selo oradan çıkamaz. Bu ne demektir? Yani kanun benim, e, hukuk diye bir şey yok. Varsa bir hukuk o da benim. Yargı diye bir olay yok. Adalet diye bir olay yok. E, dolayısıyla her şey bana bağlıdır. Ben ne dersem iki dudağımın arasına çıkan şey karardır, emirdir demeye getiriyor. E, işte bundan dolayı bunlara karşı çıkılmadıkça, bu anlayışa şiddetli bir şekilde karşı bir çıkış olmadığı sürece bugüne kadar Kürtlere yapılan bütün zulümlerin, bütün insanlık dışı muamelelerin hepsi yavaş yavaş Türkiye'de bu iktidarla uyum içerisinde, yani uyum içindeler de yüzde yüz uyum içerisinde olmayanlar nasibini alacaklardır. Tıpkı işte gazeteci Merdan Yanardağ'ın çok kısa yapmış olduğu ama doğru söylemiş olduğu bu açıklama gibi. Yani doğruyu konuşmak suç, düşünmek suç e, ve dolayısıyla bu ülke gerçekten e, düşünenleri, sorgulayanları içeri atıyor. Hırsızlık yapanları, tecavüz edenler, işgalci olanlar, e, eroincilik yapanlar, uyuşturucu kullananlar, bütün bunlar ise ödüllendiriliyor. Böyle çirkin, garip bir ülkeden bahsediyoruz. Bunların pislikleri gerçekten artık yayıldı. Kokusu dünyanın her yerinde yayıldı. Dünya artık bunları çok iyi tanıyor. Bundan dolayı Kürtlerin bu konuda çok temkinli olmaları gerekiyor. Temkinli olması gereken noktaların başında da daha iyi örgütlenmek. Çünkü bu devletten hani diyorlar ya barış ortamı, yeni bir çözüm ortamı, bu tür şeylerin olmayacağının görülmesi gerekiyor. Bunun olabilmesi için neler gerekiyor? Bu devlet istiyor ki biz onlar gibi olalım. Nedir onlar gibi olmak? Sadece Türkiye değil ama Kürdistan'ı işgal eden sömürgeciler Kürtleri katlediyorlar. İstiyorlar ki Kürt siyasi örgütleri, Kürt siyasi hareketleri de gidip sömürgecilerin sivil halkını katletsinler. Onlar bizim kadınlara, kızlara tecavüz ediyorlar. İstiyorlar Kürtler gidip onlara onu yapsınlar. Kendileri ırkçılık yapıyor, Kürtleri istiyorlar, onlar da onu yapsın. Belki de bu bir kıssasa kıssas savaşıdır. Ee, belki de buralardan geçilmesi gerekiyor anlayabilmeleri için. Yani gelip de Kürtlere her türlü zulmü, şiddeti reva görenler bunun karşılığını almadıkça herhalde bunun şeyini anlayamayacaklardır, önemini.
Yani her şeyden önce Kürtler ve Türkler, Persler ve Arapların e, barış masasına oturabilmeleri için eşit koşullara gelmeleri gerekiyor. Bu eşit koşullar nedir? Ee, bir defa şunu belirtmek lazım. Bunlar Kürtlere e, katliam mı yapıyorlar? Kürtler çünkü hep kendi coğrafyasında mücadele ettiler. Bu mücadeleyi sömürgecilerin olduğu alanlara taşıyamadılar. Dolayısıyla savaş hep Kürtlerin olduğu coğrafyada oldu. Dolayısıyla hem siyasi örgütler, gerillalar veya peşmerge diye adlandırdığımız Kürt silahlı güçleri Kürdistan cephesinde vurdu veyahut da vuruldu. E, dolayısıyla sivil halkımız burada çok ağır tahribat, zarar gördü. Ama bu savaş bir biçimde eğer ki sömürgecilerin olduğu coğrafyaya taşınmış olsaydı, Kürt coğrafyasının görmüş olduğu, Kürdistan coğrafyasının görmüş olduğu zararı, tahribatı Pers, Arap ve Türk coğrafyası görseydi, Kürtlerin yaşamış olduğu o baskı ve zulüm, devletin estirdiği o terör, şiddet sarmalı biraz da onların o cephesinde yaşansaydı inanın ki çok tedirgin olacaklardı. Nasıl? E işte o zaman anlayacaklardı. Benim de kızım vuruldu. Benim de oğlumun bir kolu koptu. Benim de işte kadınıma, kızıma bilmem taciz ve tecavüz oldu vesaire vesaire. Bunları çoğaltabiliriz. Yani bu tür şeyler e, yapılmadığı sürece, yani sen beni öldürüyorsan bunun bir bedeli olmalıdır. Sen benim coğrafyamı yakıyorsan senin coğrafyan da yanmalı. Benim insanım ölüyorsa senin de ölmeli. Ee, ölmeyi çok sevdiğim ve kutsadığım için değil. Yani karşıdakinin bunun anlaması gerekiyor. Çünkü empati yapmıyorlar. Hani demiyorlar. Yıllardır bu devlet bütün ekonomik kaynakları, bütün askeri gücünü Kürdistan'a yığıyor ve bir asırdır Kürtlere kan kusturuluyor. Bu savaş dursun. Bu Kürtlerin ne hakları var? Temel hakları nedir? Dillerini mi konuşmak istiyorlar? Ülkelerinde mi yaşamak istiyorlar? Ülkelerinin isimleriyle mi yaşamak? Niçin bu haklar verilmiyor? Bunlar tartışılsın, bu haklar tanınsın gibi bir düşünceye sahip değiller. Onların temel düşüncesi çocukları vuruluyor ya. Bunu önceleri çok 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 duyuyorduk. Şimdi biraz azaldı. Ee, hani diyorlardı bizim şehitlerimiz, şehit ölmez, vatan bölmez. Bir oğlum öldü, benim bir oğlum daha var, savaşa gönderiyorum.
İkincisi büyüyor, onu da gönderiyorum. Ya böyle kan seven, böyle öldürmeyi seven bir toplum herhalde dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani dünyada bütün toplumlar savaş olmasın, benim çocuğum da ölmesin, başkasının çocuğu da ölmesin diye uğraşırlar. Ama onlar Kürtler ölsün diye her türlü şeyi yapıyorlar. Bunu devletin tepesinden tutun en aşağıdaki işçisine kadar hatırlar mısınız? Ee, yani herhangi bir bölgeye gittiğinde bizim Kürt e, mevsimlik işçilerden bahsediyorum. E, mevsimlik işçi olarak gidiyorlar, linç ediliyorlar ya. Devlet zorla köylerimizi boşaltıyor, metropolleri taşınmak zorunda kalıyoruz. Kürt olduğumuz için dışlanıyoruz, horlanıyoruz, işsiz kalıyoruz, e, yoksul, perişan bir vaziyetteyiz. Bütün bunların bedelini gerçekten bu topluma, bu devlete, bu devletin bireylerine, burada yaşayan insanlara hissettirmenin tek yolu onların da bunu yaşayabilmesinin ortamını yaratmaktır. Yoksa bunlar öyle barıştan, insanlıktan, hümanizmden falan anladıkları yok. Ee, biliyorsunuz işte herkes yakın zamanda Rusya'daki paramiliter güçleri konuşurken oysa Türkiye'de bu yıllardır vardır. JITEM vardı, Hizbullah var, işte biliyorsunuz İran'ın Kudüs ordusu var, Haşdi Şabisi var, bu e, Suriye'de Muharabat'ı kendi özel birimleri var. E, bunlar her zaman bunları Kürtlere karşı kullandılar. Hala da yapmış oldukları mücadelede e, oluşturdukları paralı ordular, paramiliter güçleri sadece ve sadece Kürtlere karşı kullanıyorlar. E, yani bütün bunların da görülmesi lazım. Yani sadece Rusya'da değil, bunun özellikle geçmişten beri Kürdistan'da çok yoğun bir şekilde var olduğunu ve bugün de varlığını görmek gerekiyor. Belki de IŞİD bunun en çarpıcı örneği de. iki bin on beşte yani Cizre, Sur, Şırnak, Mardin, yani bizim Kürdistan'ın böyle on on bir yerleşim alanı yerle bir edilirken e, bölgedeki insanlarımız diyordu yani bizi katledenler içerisinde Arapça konuşan, Çerkezce konuşan, başka dilleri konuşan e, cihatçıların olduğunu söylüyorlardı. Bunlar da yalan değildi. Evet. E, bütün bunları anlatırken evet özellikle dikkati şuna çekmek istedim. E, düşünmenin suç olduğu bu ülkede Kürt olmanın ne kadar büyük bir suç olduğunu daha önceden herkes gördü, biliyor. Kürt olanların yaşamış olduğu zulme karşı baş kaldıramayanlar, karşı çıkamayanlar inanın ki aynı şekilde kendi devletlerinden büyük baskılar ve zulümler göreceklerdir. Onu görmek istemiyorlarsa bu devletin değişimi, e, O ülkede, özellikle Kürdistan'da yaşayan o coğrafyadaki insanların artık kendi, yani o gasp edilen hakların iade edilmesi için çaba sarf etmeleri gerekiyor diye düşünüyoruz. Bunu yapmayanlar mutlaka bedelini bir biçimde ödeyeceklerdir. Ondan dolayı ağlamasınlar diyoruz ve şaşırıyorlar niçin Yanardağ e, tutuklandı. Tutuklanır çünkü devletin istemediği argümanları konuşuyorlar. E, bundan dolayı da durum budur. Evet. Kürdistan, Kürdistanlı olup da Türkiye cezaevlerinde gerçekten çok insan var. Çoğu otuz yıl yattı, otuz beş yıl yatan var. Çok ağır hastalar var. İçeride, zindanlarda esir tutulmuşlar. Yani bunların hiçbir suçları yok. Tek suçları Kürt olmak. Etnik kimliklerinden dolayı içerideler. E, devletin, Kürtlerin hak ve hukukunu gasp etmiş, buna karşı bir mücadele arayışı içerisinde oldukları için içerideler. Buna baş kaldıranlar, buna dur diyenler içerideler ve bir biçimde rehineler. Bundan dolayı serbest bırakmıyorlar. Yoksa başka hiçbir suçları yok. Ee, bu konuda biz Kürtler de çok sessiz kalıyoruz. Hakikaten yani bir takım girişimlerde bulunabilir. Ee, uluslararası, özellikle diasporada niçin cezaevlerinin boşalması, zindanların boşalması, oradaki insanların özgürleşmesi için uluslararası kamuoyuna baskı yapmadığımız konusunda çok muzdaribim, çok üzgünüm bu konuda. Siyasi örgütlerin bunu çok yapması lazım ama şunu tabii çok görüyoruz. Özellikle P K K ve P K K'ye yakın yapılanmalar hem Kürdistan'ın her parçasında, Türkiye'de, e, diasporada hiç sürekliliği olan, e, işte tecrit deyince sadece Abdullah Öcalan akla geliyor. İmralı, İmralı'daki tecrite son. Hep o konuşulur. Çok doğru değil. E, o bir lider olabilir kendileri için ama bir lider ordusuz, taraftarsız bir şey değil. İçerler çünkü binlerce, on binlerce insan dolu. O yüzden genel olarak herkese özgürlük demek lazım. O özgürlüğün içerisinde tabii ki e, Öcalan da yerini almaktadır. Yani onun için ayrımsız cezaevlerindeki zulme hayır, cezaevindeki esirlerin özgürleşmesi için ciddi bir mücadele ve girişimde bulunulmalıdır diyorum. Buradan cezaevlerinde bulunan ve gerçekten teslim olmayan, çünkü itirafa zorlanmak istiyorlar, ihanete zorlanmak istiyorlar, devlette çalışmaya, işbirlikçi olmaya zorlanıyorlar ve bu konuda çok direniyorlar. Onların bu direnişçiliğini selamlıyoruz. Ee, Umuyoruz, umut ediyoruz ki Kürtler onların bu mücadelesini destekleyecek, onların özgürlüğüne kavuşmasını hızlandıracak büyük adımlar atacaklardır. Yani bu hem uluslararası güçleri harekete geçirmek, onlar üzerinden Türkiye'ye baskı yapmak ve onların özgürlüğe gideceğinin e, hızlandırmak, yani adımlarını atmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, tabii ki bunlar önemlidir. Bunların mutlaka yapılması gerekiyor. Evet değerli izleyiciler, bugünlük bu kadar. E, programlarımızı beğenin, beğendiyseniz tabii, beğenmiyorsanız eleştirebilirsiniz. E, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın büyük ihtimalle Ali Kardoğuz'la e, etimoloji veya tarih üzerine bir konuyla karşınızda olacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Kürdistani kalın diyorum.